Bir kez daha senin e, diri yaşayan sözüne e, bakacağız ve bu söz kutsal ruh aracılığıyla hayat bulsun, yüreğimizi aydınlatsın ve bizi sana yaklaştırsın diye Rabbimiz İsa'nın adında dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Birkaç hafta önce e, misafirlikteydim, İskenderun'daydım. Orada çok tatlı bir çocuk var beş yaşlarında. Arkadaşız zaten, onunla böyle e, çekişiyoruz, oynuyoruz. Şimdi e, evin salonunda böyle iki çekyat var karşılıklı. Günün önemli bir bölümünü bir çekyattan atlıyor, yumruklar atarak öbür çekyata gidiyor. Sonra <laughs> öbür çekyattan atlıyor, yumruklar atarak öbür tarafa gidiyor. Yani birkaç gün kaldık orada. Oğlumla konuşuyordum, dedim ki, bu dedim görünmeyen düşmana karşı savaşıyor. <laughs> İkimiz de <laughs> o zaman güldük. Ama sonradan düşünmeye başladım. Aslında görünmeyen düşmana karşı savaşmak zordur. Yani bu vaazın e, ana konusu bundan <laughs> bir iki, iki buçuk hafta kadar öncesine e, dayanıyor. Aynı zamanda düşman görünmez olabilir ancak bilinebilir. Bu biraz farklı bir şey. Yani düşmanı görmeyebiliriz ama düşmanı e, bilmek e, mümkündür. Bunu biz nereden biliyoruz? En iyi şekilde nasıl tanıyoruz? Kutsal kitaptan tanıyoruz. Yani yaratılıştan vahiyin son bölümüne kadar kutsal kitap bize Tanrı'yı ve Tanrı'nın tasarılarını anlattığı kadar nedir? Ona karşı olan bir başka güçten, ruhsal varlıktan da söz eder. Buna şeytan, iblis, cinler e, deniyor. Aslında kutsal kitap bunlara çok odaklanmıyor ama yine de bunların İsa Mesih'in ikinci gelişine kadar belli bir e, etkisi var. İnsanları aldatabilir, e, insanlarla e, Tanrı'dan uzaklaştırmak e, isteyebilir. İkinci Korintliler dördüncü bölümde şunu yazıyor, bin iki yüz otuz sekizinci sayfada elinizdeki kutsal kitaplarda. Tanrı'nın görünümü olan Mesih'in yüceliğiyle ilgili müjdenin ışığı imansızların üzerine doğmasın diye bu çağın ilahı onların zihinlerini kör etmiştir. Yani bu çağın ilahı dediği e, şeytandır. E, ve kimin e, gözlerini kör etmiştir? Dünyadaki insanların gözlerini kör etmiştir, zihinlerini körleştirmiştir. Neden? Ayetteki açıkladığı gibi müjdenin ışığı. Evet, yani onların, insanların e, Yüreklerini aydınlatmasını istemiyor. Ve karanlık ne yapıyor? Karanlıktan gücünü alıyor. Işık nereden gücünü alıyor? Işıktan gücünü alıyor. Ve bu bağlamındaki ayetleri okumak istiyorum. Pavlus Kutsal Ruh'un yönlendirişiyle yazdığı bu mektupta şöyle diyor dördüncü bölümde. Bu hizmeti Tanrı'nın merhametiyle üstlendiğimiz için cesaretimizi yitirmeyiz. Utanç verici gizli yolları reddettik. Hileye başvurmayız, Tanrı'nın sözünde çarpıtmayız. Gerçeği ortaya koyarak kendimizi Tanrı'nın önünde her insanın vicdanına tavsiye ederiz. Yaydığımız müjde, yaydığımız müjde örtülüyse de mahvolanlar için örtülüdür. Tanrı'nın görünümü olan Mesih'in yüceliğiyle ilgili müjdenin ışığı imansızların üzerine doğmasın diye bu çağın ilahı onların zihinlerini kör etmiştir. Biz kendimizi ilan etmiyoruz. Ama Mesih İsa'yı Rab, kendimizi de İsa uğruna kullarınız ilan ediyoruz. Çünkü ışık karanlıkta parlayacak diyen Tanrı, İsa Mesih'in yüzünde parlayan kendi yüceliğini tanımamızdan doğan ışığı bize vermek için yüreklerimizi aydınlattı. Yani Tanrı ne yapıyor? Sözü aracılığıyla, kutsal ruh aracılığıyla insanların yüreklerini aslında aydınlatıyor ve Mesih'teki kurtuluşa yönlendiriyor. Ama insanların zihnini körleştiren ve Mesih'i tanımalarını engelleyen başka bir güç daha var. O da ne yapıyor? Karartmaya çalışıyor. Mesih'i tanımalarını istemiyor. Mesih'i gerçek kimliğiyle görmelerini istemiyor. Çünkü Mesih'i bir kişi gerçek kimliğiyle gördüğü zaman öncelikle onun kurtarıcı e, kimliğini e, görmüş olacak. Ve bu kurtarıcı kimliğini gördükten sonra ne olacak? Ona gidecek. Çünkü insan ruhu kurtuluş arar. Ve ancak İsa Mesih'te kurtuluşu bulduğunda huzur bulabilir. Ama bunu tek başına yapabilecek kudrete de sahip değil. Ne yapıyor? Tanrı, Tanrı sözü aracılığıyla bütün dünyaya Mesih'teki ışığı yansıtıyor ve ilan ediyor. Pavlus burada dediği zaman bu hizmeti Tanrı'nın merhametiyle üstlendiğimiz için cesaretimizi yitirmeyiz. Utanç verici gizli yolları reddettik, hileye başvurmayız, Tanrı'nın sözünde çarpıtmayız e, diye söylediğinde ne yapıyor? İşte yaydığı müjdeyi anlatıyor. Ve bu müjdenin insanların kurtuluşu için olduğunu e, söylüyor. Ve karanlık dediğimiz şey kutsal kitapta çok durumda şeytan ve şeytanla ilgili e, işleri e, ifade eder. Yani karanlık karanlıktır. Işık da Tanrı ve Tanrı ile ilgili işleri ifade eder. Yani bununla ilgili e, birçok örnek var. Ve Pavlus da kullanıyor, diğer e, yazarlar da bunu kullanıyor. Şimdi karanlığı düşündüğümüz zaman, yani şöyle tasarlayalım, yani ürkütücü bir şeydir. Karanlık karanlıktır. Ve karanlık daha çok karanlık olmasını istiyor. Ve bugün biz dünyaya baktığımızda insanlar karanlıktadır. Yani büyük bir çoğunluğu karanlıktadır. Nereden biliyoruz? Yani savaşlardan biliyoruz. Birbirlerini öldürmelerinden biliyoruz. Eğer Mesih'i tanımış olsalardı, yani Mesih'i gerçek kimliğiyle tanımış olsalardı ne olacaktı? Savaşmayacaklardı. Çünkü İsa Mesih esenlik önderidir. Barış prensidir. Yani bu onun adlarından bir tanesidir. Ve ikinci gelişinde bunu tam olarak yeryüzünde yapacak. Ama bugün fırsat varken insanlar İsa Mesih'i gerçek kimliğiyle, kutsal kitapta anlatıldığı gibi, İncil'de anlatıldığı gibi tanıyorsa savaşmaları içinde bir neden kalmıyor. Çünkü ışık karanlığı alt eder, alt etti. Böyle yazıyor kutsal kitapta. Işık karanlığı alt eder, alt etti. Ve daha önce kullandığım e, örneği yine kullanmak istiyorum. Yani diyelim ki büyük bir spor salonundasınız. Her taraf izole edilmiş, kapkaranlık, hiç ışık yok. Orada bir tane mum yakmış olsanız, artık o küçücük mum her yer karanlık olsa da o karanlığı yeniyor. Karanlık büyük olabilir ama oradaki küçük bir ışığı yenecek kadar gücü yok. Ve şeytan dediğimiz varlığın da gücü böyledir. Yani dünya ne kadar karanlıkta olursa olsun, Mesih'ten ışıyan o ışık, kutsal kitap aracılığıyla ilan edilen bu müjdeyi karartamıyor ve Mesih'in tekrar gelişine kadar da ne yapacak? Karartamayacak. Ama bunun yanında özellikle ben bizler için söylüyorum, yani İsa Mesih'e iman edenler için e, söylüyorum. Şeytan evet e, insanların düşüncelerini karartıyor, işte Mesih'i tanımalarını istemiyor. Ama biz iman ettikten sonra gücü bizim üzerimizde daha az sınırlı da olsa yine de Mesih'i anlamamızı istemiyor. Mesih'i kutsal kitaptaki gibi tanımamızı istemiyor. Mesih merkezli bir yaşam sürmemizi istemiyor. Mesih'in yürüdüğü yolda yürümemizi istemiyor. Bunu ne için ne yapıyor? Bunun için ne yapıyor? Tutkularımızı kullanıyor. Bununla ilgili ayetleri okuyacağım. Romalılar mektuptan geliyor. Çünkü Tanrı'ya ilişkin bilinen ne varsa gözlerinin önündedir. Tanrı hepsini gözlerinin önüne sermiştir. Tanrı'nın görünmeyen nitelikleri, sonsuz gücü ve tanrılığı dünya yaratılalı beri onun yaptıklarıyla anlaşılmakta, açıkça görülmektedir. Bu nedenle özürleri yoktur. Bu ayetlerde genel vahiyden söz ediyor. Yani yaratılışa baktığı zaman bir kişi, herhangi bir kişi, e, İç varlığında Tanrı'yı tanıyabilir diyor. Çünkü Tanrı insanı öyle yarattı. Yani hiçbir kutsal kitabı duymasa da evet tek gerçek bir yaratıcı var diyor. Bunu görebilir. Ama şeytan ne yapıyor? İşte bunu görmesini istemiyor. Daha çok tutkularını e, kullanıyor ve kurtarıcı kimliğiyle İsa Mesih'i tanımamızı engellemeye e, çalışıyor. Tutkularımız neler? Bu söylediğimiz ilahilerden birinde vardı. O ey perişan canım diye içli bir ilahi. <laughs> Yani orada da can dolaşıp duruyor ama bu dünya o canın e, kurtuluşu için yetmiyor. Yani herhangi bir şey. Bu maddi olabilir. Yani diyelim para gibi e, olabilir. Yani e, maddi şeyler, maddecilik olabilir. Ya da ruhsal olabilir. Hırs gibi örneğin. Yani hırs bir put olabilir e, bir kişi için. Ve onun o tutkularını ne yapıyor? Şeytan kullanmaya devam ediyor. İman etmişse bile evet onu daha çok beslemek istiyor. Ancak biz Mesih'i gerçek kimliğiyle tanımak istiyorsak ne yapıyoruz? Tutkularımızı ona teslim ediyoruz. Bizi güçlendirmesini istiyoruz. Ve özgür bir kişi olarak Mesih'i izlemek istiyoruz. Çünkü tutkularımız bizi köleleştirebilir. Ve köleleştirdiği zaman da ne oluyor? O zaman biz Mesih'i gerçek kimliğiyle tanıyamıyoruz. Kendi yolumuzu çizmeye başlıyoruz. Bir başka konu, evet bu ışık konusunda benlik var. Yani bunlar birbirine yakın şeyler aslında. Biri diğerini e, kapsıyor. Özellikle benlik diğerini kapsıyor. Şöyle yazıyor Romalılar sekizinci bölüm on iki on üç ayetlerde. Öyleyse kardeşlerim borçluyuz ama benliğe göre yaşamak için benliğe borçlu değiliz. Çünkü benliğe göre yaşarsanız öleceksiniz ama bedenin kötü işlerini ruhla öldürürseniz yaşayacaksınız ve size bir e, özgürlük gelecek. Bunu e, Tanrı sözünde bizlere vaat ediyor. Romalılar sekizinci bölüm yaşam veren bu ruh başlığını e, taşıyor ve şöyle yazıyor. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Yani ölüm artık Mesih İsa'ya ait olanlara egemen olamaz. Çünkü iman aracılığıyla dirildi ve sonsuz yaşam vaadine kavuştu. Yaşam veren ruhun yasası Mesih İsa sayesinde beni günahın ve ölümün yasasından özgür kıldı. İnsan benliğinden ötürü güçsüz olan kutsal yasanın yapamadığını Tanrı yaptı. Öz oğlunu günahlı insan benzerliğinde günah sunusu olarak gönderip günahı insan benliğinde yargıladı.
Öyle ki yasanın gereği benliğe göre değil, ruha göre yaşayan bizlerde gelsin. Yine bu bizim inancımızın odak noktasıdır. Ne oluyor? İsa Mesih de benlik, günah, ölüm hepsi yargılandı ve onun dirilişiyle de özgür olduk. Bunların üstündeyiz. Galibiz bunlardan. Yine bu bölümün sonunda dediği gibi, ama bizi sevenin aracılığıyla bu durumların hepsinde galiplerden üstünüz. Ne eminim ki ne ölüm ne yaşam, ne melekler ne yönetimler, ne şimdiki ne gelecek zaman, ne güçler, ne yükseklik, ne derinlik, ne de yaratılmış başka bir şey bizi Rabbimiz Mesih İsa'da olan Tanrı sevgisinden ayırmaya yetecektir diyor. Neden diyor? Çünkü ölüm üzerinde zaferliysek sonsuza kadar biz Mesih'le birlikte olacağız. Göksel babamızla e, birlikte olacağız. Çünkü biz ölümü Mesih aracılığıyla, Mesih'e iman etmekle yeniyoruz. Hamdolsun. Evet, bunun dışındaki konular da, yani zorluklar ve e, bizi Rab'den ayırabilecek her konu ne oldu? Çarmıhta Mesih'in ölümüyle ve mezarda dirilişiyle yenildi. Artık etkisi kalmadı. Peki neden bugün etkileniyoruz bunlardan? Hala da ya da diğer insanlar gibi, diyelim yolda yürürken bir kişi imanlı, e, trafik kazası geçiriyor, ölüyor. Bir kazası şey yokken, yani bir suçu da yokken. Yani Tanrı buna izin veriyor. Bu sorulara cevap vermek zordur. Ama tanrısal bakış açısıyla baktığımız zaman Tanrı sonsuzlukta bakıyor. Çünkü buradaki ayetlere göre nedir? Mesih'e iman eden kişi galip dediği, yani bu dünyanın galiplerinden üstündür. Sonsuz yaşama sahiptir. Sonsuzlukta Rab onu yanına alıyor ve yanında tutuyor. O zaman biz de eğer sonsuzlukta bakıyorsak nedir? Rab'le birlikte olacağız ve kötü olanın, yani şeytanın bizim üzerimizde bir etkisi yok. Bu Romalılar sekizinci bölüm birinci ayetteki ayette dediği gibi. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Hamdolsun. Bunun yanında bizi uyarıyor. Yani iman ettik, kurtulduk, hiçbir mahkumiyet yok. Ama Petrus mektubunda diyor ki, ayık ve uyanık olun. Düşmanınız iblis kükreyen, as, kükreyen aslan gibi yutacak birini arayarak dolaşıyor. Evet, ayık ve uyanık olun. Bunu söylüyor ve o bölümün başlarına baktığımız zaman ihtiyarlarla gençlerden e, konuşuyor, anlatıyor. Kendisi artık ihtiyarlamış bir kişidir ve gençlerle ilgili olarak da e, konuşuyor.
Petrus'un kendisi ve diyor ki ihtiyarlara, yani zorunluymuş gibi değil, Tanrı'nın istediği gibi gönüllü gözetmenlik yapın. Para hırsıyla değil, gönül rızasıyla size emanet edilenlere egemenlik taslamadan sürüye örnek olarak görevinizi yapın. Evet, Petrus bunu diyor. Sonra gençlere de evet, ihtiyarlara bağımlı olun diyor. Ve daha sonra da alçak gönüllü olmalarını söylüyor. Ve sonunda ayık ve uyanık olun diyerek bütün kiliseye seslenmeye başlıyor. Düşmanınız iblis kükreyen aslan gibi yutacak birini arayarak dolaşıyor. Evet, zorluklarda dünyanın her yerindeki kardeşlerinizin de aynı acıları çektiğini bilerek imanda sarsılmadan iblise karşı direnin diyor. Evet, yani iblis bizim dışımızda olan varlık. Bizi etkileyebilir. Nasıl etkileyebilir? Bu oklardaki gördüğümüz gibi, yani atıyor. Ama bizim neyimiz var? Bir e, iman e, kalkanımız var. Efeslilere mektubun son bölümünde şunu diyor. Öncelikle, çünkü savaşımız insanlara karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır. Şimdi burada e, az önce okuduğum ayette Petrus ne dedi? Ayık ve uyanık olun. O zaman biz ayık ve uyanık olacaksak önce görünmeyen düşmanın kim olduğunu ve neye karşı savaştığımızı iyi anlamalıyız. Yani burada kutsal kitapta söylenen nedir? Savaşımız insanlara karşı değil. Önemli bir şey. Çok kişi bunu e, karıştırıyor olabilir. Bir e, din mücadelesi, din savaşı olarak e, algılayabilir. Ama İncil'e göre, İsa Mesih'in öğretisine göre bizim savaşımız insanlara karşı değil. Kime karşı? Yönetimlere, hükümranlıklara, yani yönetimler dedi göksel yerlerdeki yönetimler, e, hükümranlıklar, şeytanın egemenliğinden e, söz ediyor. Bu e, karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır. Öyleyse kardeşler, bu başlangıçta e, anlattığım o beş yaşlarındaki çocuğun örneğini tekrar e, düşünelim. Yani bir çekyattan atlayıp öbürüne giderken havaya <laughs> yumrukları atıyordu ama e, bir şey de görmüyordu. Yani varsaydığı bir düşman vardı. Ama bizim varsaydığımız değil, gerçek bir düşmanımız var. Yani ve o e, bizi aldatabilir. Kolayca dindarlık adında insanlara karşı savaşırken kendimizi bulabiliriz. Ama bizim savaşımız insanlara karşı değil. Tam tersine o Korintlilerde okuduğum gibi İsa Mesih'in ışığı onların üzerine yansısın. Zihinlerindeki o körlük e, kalksın ve Mesih'i tanıyacak duruma gelsin diye, gelsinler diye dua ediyoruz. Sonsuz yaşama kavuşmaları için. Yine bu ayetin devam edenlerinde bunların hepsine ek olarak şeytanın bütün ateşli oklarını söndürebileceğiniz iman kalkanını elinize alın. Evet, yani diğer ayetlere bakmayacağım, onlar da önemli ama özellikle şeytanın bütün ateşli oklarını söndürebileceğiniz iman kalkanını elinize alın. Burada gördüğünüz kalkan boy kalkanı olarak geçiyor ve orada iman kalkanı dediği de o boy kalkanıdır. O zaman biz görmediğimiz düşmana karşı savaşırken ama bildiğimiz düşmana karşı savaşırken nedir? Bizim elimizde bir kalkan olması lazım. Ve bu kalkan Mesih'tir. Yoksa biz e, şeytanın ateşli oklarına karşı kendimizi savunmasız bir duruma getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Mesih İsa'ya iman edenlere hiçbir mahkumiyet yoktur diye düşünüyoruz. Biz zaferli olduğumuza iman ediyoruz. Ve bu imanla ne yapıyoruz? Mesih bizim önümüzde ve biz onun arkasında oluyoruz. Ama ne yapmamız lazım yine de? Mesih'in yürüdüğü yolda yürümemiz lazım. Eğer Mesih'in yürüdüğü yolda yürümüyorsak ne oluyor? Biz kendimizi savunmasız duruma getiriyoruz. Daha sonra kurtuluş miğferini ve ruhun kılıcını, yani Tanrı sözünü alın diyor. Evet, burada ruhun kılıcı ve Tanrı sözü, yani bu kutsal kitap. Bunu kullanmalıyız. Doğru bir şekilde kullanmalıyız. Ve kullandığımız zaman o kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşı Tanrı sözüyle karşı, e, durmuş olacağız. Önümüzdeki hafta Matta dördüncü bölümde İsa deneniyor vaazını vereceğim. Yani bunun biraz devamı olacak. Ee, orada daha görünen belli bir e, düşman var. Ve ne yaptı İsa o bölümde? Tanrı'nın sözünü kullandı şeytana karşı. Ve biz de görmediğimiz o kötü ruhsal varlığa karşı Tanrı sözünü tekrar ve tekrar kullanmalıyız. Diyebiliriz ki Mesih İsa'ya iman edenlere hiçbir mahkumiyet yok. O bizi ne kadar suçlarsa suçlasın. Daha sonra her türlü dua ve yalvarışla her zaman ruhun yönetiminde dua edin. Nedir ruhun yönetiminde dua etmek ya da ruhta dua etmek? Yani benliğe aykırı olan her dua ruhta duadır.
Böyledir yani. E, kutsal kitaba göre öyle anlıyorum. Eğer ben benliğe, benlikle ilgili dualar ediyorsam bu ruhla ilgili bir dua değil. Ama benliğe aykırı, Tanrı'nın istemlerine uygun her dua ruhta olan e, duadır. Ve biz de o ruhla sürekli ayık ve uyanık kalarak dua etmeliyiz. Bu amaçla bütün kutsallar için yalvarışta bulunarak tam bir adanmışlıkla uyanık durun. Bir sorumluluk veriyor. Bütün kutsallar için. Kim onlar? Kilise. Bizler. Onlar için de tam bir adanmışlıkla e, dua edin. O zaman ne yapacağız kardeşler? Birbirimiz için daha çok dua edeceğiz. Daha çok hatırlayacağız. Bu kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşı savaşırken birbirimiz için dua edeceğiz. Ben zaman zaman bu konuda tövbe ediyorum. Yani yeterince dua etmediğim için. Ama hamdolsun bugünlerde <laughs> daha çok dua ediyorum. <laughs> Yani en azından bunu itiraf edeyim. Ee, sabahları yürüyüş yaparken onu dua yürüyüşü olarak e, yapıyorum ve e, tekrar ruhsal e, olarak yani Tanrı'ya yaklaştığımı e, daha iyi görebilirim. İlle de bir yürüyüş yapmak gerekmiyor. Ama günümüzün bir bölümünü kutsallar, yani kilise için e, dua etmeye e, ayırmalıyız. Ve o zaman kardeşler, işte bu görmediğimiz e, düşmanın sadece bizim değil, kilisenin üzerinde de etkisinin olmadığını, kalktığını e, görmüş olacağız. Önümüzdeki hafta söylediğim gibi İsa'nın denenmesiyle ilgili bölüme e, bakacağım ve Tanrı sözünü kullandı. Ama bu hafta siz dua edin. Yani benim için de dua edin, kilise için de dua edin, ayık ve uyanık kalarak e, dua edin ve herkes ayık ve uyanık kalsın diye e, dua edelim. Ve inanıyorum bunu göreceğiz. Yani bu duaların sonucunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve birlikte dua edelim. Rabbimiz İsa, ben sana bir kez daha teşekkür ediyorum. Öncelikle kutsalların, yani senin halkın için e, teşekkür ediyorum. Ve e, böyle bizleri egemenliğinde bir araya getirdin. Aynı bedenin üyeleri olarak e, bir araya getirdin. Rab, e, ayık ve uyanık olmamıza yardımcı ol ve birbirimiz için daha çok dua edebilelim. Aynı zamanda burada dediği gibi iman kalkanı sürekli elimizde olsun ve ruhun kılıcını e, doğru bir şekilde e, kullanabilelim. Ve dünya içinde dua ediyorum Rabbimiz İsa. Evet, yani şeytan onların zihinlerini körleştirmek ister. E, ışık onları, e, o ışık onlarda e, görülmesin, yüreklerini aydınlatmasın, düşüncelerini aydınlatmasın diye. Ama senin ışığın yine de bu karanlık dünyada parlıyor ve daha çok parlayarak insanlar kurtulsun. Seni gerçek kimliğinle Rab ve kurtarıcı olarak tanıyıp iman etsinler diye Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.